Evet, çılgınlar gelmiş abi. Ekipler sağlam gibi. Hadi gidelim.
اللي خايف مني ما ينزليش.
Gene konuşuyor bizim Araplar.
خلصانة. اللي خايف مني ما ينزليش.
Gene konuşuyor. Aşağıda da konuşun ha. Oğlum erken atladım lan. Erken atladım, erken. Erken atladım. Erken de vururuz onları o zaman. Yine boş yaptım. Hadi kardeşim. Tam silahın üstüne oturtturur musun beni? Alo. AK. Gelen yok mu? Aha, oraya indi bir. Bir de oraya. Lan o nasıl iniş? Hoş geldin kardeşim. Şu yukarıya da birini gördüm. Kardeşim ayağın görünüyor. Ayağını saklayamıyorsun herhalde. Aşağı indi biri. Oğlum yedim, mermi bitti tam da ya. Üstünde mi o? Burada da biri var. Ben aşağı iniyorum lan. Lan ortalığa aldı beni. Hayırdır? Botun da çalacak. Namussuza bak. Dur gelme. Gelme. Git. Botçuk sen misin? Gel gel. Sen gel. Sana kapımız her zaman açık. Öl artık. Bak mermimi sana harcıyorum ha. Şimdi adamlar gelecek. Biz ne yapacağız şimdi adamlara? Bir salak da yakında. Hadi şunları. Aha karşıda kıyamet kopuyor abi. Karşıda kıyamet kopuyor.
Bir ayakkabımız olsaydı diyecektim de ayakkabıyı da buldum. Abi de şimdi orada kim var kim yok. <coughs> Orada bir çatışma var. Abi bak burada pusmuyorsunuz deme lan. Lan burada pusmuyorsunuz deme lan. Dostum dostum güzel dostum. Bu ne beter şehir. Abi her yerden ateş geliyor bak. Tutamıyorum kendimi. Dalıyorum hemen ama. O ne? Burada ölmeye meraklı mı istiyorum ya? Çok ses yaptım. İçeri kaçalım hemen. Şuradan şöyle alalım. Da orada biri yok. Yokmuş da orada. Buradayım lan, buradayım. Bak mermim bitiyor ha. Benim bu mermiler çok değerli benim ha. Şu kapıyı açalım. Kardeşim sen öl hele bir. Kurtarak seni bu şeyden. Kimden arkadan sıkan? Başka yok mu? Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Kimden sıkan? Sen benim bombanın tadına hiç bakmadın herhalde ha. Al bakalım şu bombayı. He? Gel buraya gel. Şunların tatlılığına bak.
Kardeşim mermim yok, ben gidiyorum. Şu yarları harcadım hep ya. Bekle geleceğim ama. Şuradan bir 30 mermi alırsam. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl sıkıyorsun? Kardeşimiz çok tehlikeli ha. Evet, göster kendini. Topta atıyor. Bak bak, yerimizi biliyor abi. Tehlikeli abi. Bundan sonra uğraşak gibi. Diğerleriyle bir uğraşak. Bak ya, buraya yatmış. Şu yatışına bak ya. Şu yatışına bir baksana ya. Şu yatışına bir baksana ya. Şu yatışına bir baksana ya. Yazıklar olsun sana. Bir oyun daha atacağız ya. Neyse burada bitsin de. Bakın hele nasıl oynuyor lan bu? Ne yapıyor bu?